Bugün sizlerle beraber yeni bir challenge peşindeyiz. eBay'de neler satabilirim serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu seride hiç aklınıza gelmeyecek, hiç para vermeden satabileceğiniz yüzlerce farklı ürünü sizlerle paylaşacağım. Ürünleri beraber listeleyeceğiz. Ürünlerin satışlarını beraber gerekirse müşteriye göndereceğiz ve bununla ilgili bütün video içeriklerini sizlere bu seride paylaşacağım. O yüzden serinin ilk bölümü olduğu için biraz heyecanlıyım. Çünkü çok saçma şeyler satacağız eBay'de. Aklınıza bile gelemeyecek. Hazırsanız hemen başlayalım. Nasıl yapacağınızı ve neler yapacağımızı da adım adım göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk satacağımız şey taş. <laughs> Evet, bildiğiniz taş. Yani sokakta bulduğum taşlar arkadaşlar. Kapının önünde şöyle bir paketle tabii ki vereceğiz. Sonuçta dış görünüş önemli. İnsanlar neden taşı alır? Arkadaşlar şimdi şöyle bir sebep var. Bu taşları şöyle insanlara güzel bir şekilde sunduğumuz takdirde satıldığını sizler de göreceksiniz. Özel bir taşlı özelliği yok. Bazılarını ben sadece boyayacağım ya da bir şekilde boyalı olanları bulacağım. Hazırsanız gelin bunları bedavaya sokaktan toplayıp nasıl insanlara 5-10 pound'a satacağız ve size her şeyden önce göstereceğim şimdiki sistemde arkadaşlar burada görmüş olduğunuz taşlar ortalama olarak 1853 tane satılmış. Burada farklı farklı taş örnekleri var. Bildiğiniz taşlar sadece boyalı. Şimdi bir taş sokaktan bedavaya bulunuyorsa ve 8 pound'a satılıyorsa tabi burada diyelim ki mesela Purple Rain bu en çok satılanmış ve sadece 1 kiloyu satıyorlar ve fiyatı 8 pound ve bundan 1853 tane satılmış. Şimdi hani dropshipping o bu da bir nevi drop olacak. Bunu nasıl yapacağımı sizlere adım adım göstereceğim. Şimdi arkadaşlar iki tane option var. Ben kendi yazılımı kullanacağım. Çünkü bunları zaman ayırmak biraz gerçekten uzun olacaktır. Bizim yazılımımız ne yapıyor? Bizim yazılımımız eBay'deki ürünleri yine eBay'e yüklemenizi sağlıyor. Yani bu kısımda örnek veriyorum, bilmeyen arkadaşlar varsa bu ürünler aynısını kopyalayıp fotoğrafları indirmeden, açıklaması indirmeden direkt otomatik olarak bizim adımıza eBay'e yükleyecek arkadaşlar Turkolister adımı yazılımı. Ama eğer siz kendiniz yapmak isterseniz de fotoğrafları indirip otomatik şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben şeyi göstereyim sizlere sevgili arkadaşlar. Buradan şöyle Turkolister yazılımı ilk önce eklentiyi indirmem gerekiyor. Eklentiyi indirdikten sonra bilgisayarımı kurmam gerekiyor. Şurada Chrome'a ekle butonu var. Chrome'a ekle butonuna bastığınız zaman sevgili arkadaşlar burada hesabınıza giriş yapacaksınız. E-mail ve şifrenizle. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sonra buradan çıkabilirsiniz. Yazılımın bu ücretli bir yazılım ama şunu söylemek istiyorum. Piyasada her listeleme başına sizden para alınıyor. Bu yazılımla sınırsız bir şekilde ürün yükleyebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar eBay isterseniz 10.000 tane ürün yükleyin. Ayrı ayrı para alınmıyor. Öteki yazılımlarda 5 ürüne 10 pound, 10 ürüne 20 pound gibi giderken bu yeni başlayanlar için inanılmaz derecede fırsattı. Fakat tabii ki yazılımın çok avantajı var. Bunlarla Kafanızı yormayacağım. İlk önce burada yüklediğimiz ürünleri takip edip ürünler satıldığında nasıl alacağımızı bakacağız. Şimdi burada bizim ilk odaklı yapacağımız şey arkadaşlar, ben buraya geleceğim. Copy to eBay butonu var. Buna tıklayacağım. Şimdi buraya tıklıyorum ve beni bir eBay sayfasına atacak. Sonra ben bu sayfayı kapatacağım arkadaşlar. O boş bir sayfa açacak çünkü size. Sonra Sell It Yourself bölümüne tıklayacağım. Sell It Yourself bölümüne tıkladığım zaman ikinci aşamada bana sayfayı açacak. Ben burada biraz başlığını ve açıklamasını değiştirmenizi sizden rica edeceğim. Şimdi burada birazdan saniyeler içerisinde Post Data diye bir buton gelecek. Yazılımın butonu. Buraya sistem hepsini gördüğünüz gibi ben Purple'ı satacağım için Purple'ı ayrı aldım sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya açıklamaya da direkt ben ChatGPT'ye bana daha güzel bir başlık yaz diyeceğim. Bunu isterseniz siz başka yazılımlarla da yapabilirsiniz. Ama ben şu an sadece bu şekilde yapacağım. Burada gördüğünüz gibi başlık burada duruyor. Bana eBay için SEO odaklı daha etkili yaz. Şimdi ben bunu yazmasını istiyorum sevgili arkadaşlar. O oluşturdu. Bakalım. Bizim en fazla bunu 80 karaktere. Şimdi bunu 80 karakter sınırımız olduğu için sevgili arkadaşlar. Bu arada wedding diye gelmiş ama wedding ne alaka onu bilmiyorum. Onu kaldıracağım. Burada rock. Tamam. Burada gördüğünüz gibi başlığı değiştirdik arkadaşlar. Sonuna da UK koyalım. Aşağı doğru iniyorum. Kategori zaten otomatik yazılım çekti. Type gravel olarak gözüküyor. Eğer emin olmak isterseniz bu ürünün açıklamasına da detaylı şekilde bakabilirsiniz sevgili arkadaş. Tekrar aşağı iniyorum. Buradaki bölümleri doldurmuyorum ama ben size önerim doldurun tabii ki sevgili arkadaşlar. Ve mümkün mertebe bunu markası varsa unbranded olarak işaretleyin. Buradaki senaryoda taş olduğu için öyle bir durum söz konusu değil. Ürün yeni mi? Evet, ürün yeni sevgili arkadaşlar ve burada yapay zekaya bana açıklama yazması diyorum. Eğer bu sizi tatmin etmezse buradaki olan kısmı yapıştırıp bana bunu değiştirip yeniden yaz diyebilirsin. O sizin adınıza arkadaşlar çok daha güzel bir şekilde yazacaktır. Yine yazıyor zaten. Hatta bunu şöyle yapalım. Bunu HTML formatında yaz ve emoji ekle ve daha güzel yaz. Şimdi alt üst taş satıyoruz, nelerle uğraşıyoruz diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar ama mümkün mertebe satan satıcının aynısı olmamaya çalışın. Çünkü buradaki senaryoda ne kadar da şey olsa da satıldığı zaman bunları boyayıp onlara göndereceğiz sevgili arkadaşlar. Burada yazdığını bekliyorum. HTML. Siz normalde yazdırabilirsiniz de ben arka tarafta HTML'in daha benim için güzel çalıştığını gördüm. Şunu kapatıyorum. Show all options diyorum. Custom template değil. Şuradan sistem izin verirse bana tekrar düzeltelim. Sistem eğer izin verirse yapacağız. Okey.
Anladım. HTML formatına daha vermiyor arkadaşlar o zaman. Bunu mecbur HTML değil de tekrardan normal yazmasını isteyeceğiz. Normal yaz. HTML kodu açılmıyor şu an. eBay herhalde onu kaldırdı. Hemen buraya geliyorum. Çünkü AI'yi koyduğuna göre demek ki AI'nin yazmasını istiyor. Ama bizim yazılımımız bunu altta açıklamasıyla yazıyor. Fakat bizim istediğimiz şey biraz daha farklı arkadaşlar. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Hemen buradan yazısını kopyalıyoruz. Buna emoji de ekle. Yani emoji eklesin. Emoji bence daha güzel oluyor. Burada yapılan hani satıcının açıklamasına bakalım. O biraz daha şey yazmış tabi burada. Daha detaylı vermiş vesaire vesaire şeyleri de yazmış. Ama ben kısımlara girmeyeceğim. Şurada hemen buraya geliyoruz ve nerede o? Burası. Aşağı doğru iniyoruz ve bunları yapıştırıyoruz. Bakalım doğru mu yazmış? Sanat, tasarım, model, pack size, content. Tamam. Şimdi ürünümüzü ne kadar satacağız? Buradaki senaryoda ürünümüzü sevgili arkadaşlar bu arkadaş 7.99'a satıyor. Biz bu ürünü ne kadar satalım? Biz de bu ürünü 11.99 olsun ya. Okey. Şeyi kapatalım. Accept yani. O order şeyini kapatalım. Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey yok sevgili arkadaşlar. Bu kadar. Ürünün burada nasıl olduğunu detaylı şekilde yine inceleyeceğiz. Baktık nasıl vesaire. Her şey tamamsa bakın <laughs> taşlar ne kadar satılıyor. Kendi gözlerinize göre. Benim sattığım taş 560 kere satılmış, örnek veriyorum. Tabii bunlar 1 kilo vesaire gibi ama ben onu tabii kapının önünden ayarlayacağım. <laughs> Evet, burada arkadaşlar artık yapmanız gereken bir şey yok. Her şeyi yazdıysanız sadece ürünü publish etmeniz kaldı. Ben aşağı doğru iniyorum. Tekrardan her şey tamamsa list with display fees diyorum ve ürünümüz artık listelendi. Bu kadar basitti. Tek yapmamız gereken bu ürünün listeleme sürecini bu şekilde ayarlamaktı. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bunun gibi tabii ki ben daha komik ve ilginç ürünler de bulacağım ve bunları mümkün mertebe aynı şekilde listelemeye devam edeceğim. Yani ikinci senaryoda şimdi kırmızısını listeleyeceğim. Tekrar buraya tıklayacağım ve bu süreci tekrarlayacağım sevgili arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bu yine size böyle bir sayfa açacak. Bu sayfayla işiniz yok bu arada. Yani hata verecek bu sayfa bilerek, çünkü yazılım hesabınıza bağlanmadığı için size random bir sayfa açıyor. Burada diyor ki hata verdi. Biz bu sayfayla uğraşmayacağız tabii ki. Tekrar buraya geleceğiz. Şurada Sell It Yourself'e tıklayacağız ve bu sefer de ikinci ürünün fotoğrafını listeleyeceğiz. Normalde bütün ürünlerin fotoğraflarını çekiyor ama ben teker teker yapacağım. Yani bu şekilde değil de buraya geliyorum ve tekrar aynı şekilde post data'ya basıyorum. Bu sefer de kırmızısı gelecek. Yani aynı ürünleri bundle şeklinde yüklemek istemiyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar başlığını değiştirdiğinize emin olun. Buradaki senaryoda ben hemen şurada nerede listelemek başlığı? Başlık yukarıdaydı. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bunu tabii ki farklı farklı yerlerden de bularak ne kadar çok satıldığını detaylı şekilde bakabilirsiniz. Ben bunu kaldırıyorum. Bunu da kaldırıyorum. Şunun rengini emin olmak istediğim için bunu kapatalım. Bu ne renk diye geçiyor burada?
Red mi oluyor? Bizim istediğimiz bu. Redstone. Tamam, ben bunun yanına şuraya red yazacağım arkadaşlar. Color red diye işaretleyelim. Aşağı doğru iniyorum ve ürünün satış fiyatı ne kadardı? 11.99. 11.99 olarak işaretliyorum. Ve yine aynı şekilde listeliyorum sevgili arkadaşlar bu ürünü. Sonra tabii ki description ve açıklamayı yazmamız gerekiyor. İsterseniz bunu yapay zeka yazsın ve eksik kaldığımız diğer nokta condition, ürün yeni. Taş ne kadar yeni olursa o kadar yeni. List with display fees diyoruz ve bu ürünü de artık pazara satışa çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar asıl olaya geliyoruz. Üçüncü ürünümüzü kesinlikle satıldığına emin olabilmek adına burada stokta olan bir tane ürünü seçeceğim ve bunu da aynı şekilde yapacağım ve bunun çok daha hızlı şekilde satılmasını sağlayacağım. Nasıl mı sizlere göstereyim. Yine tekrar copy to eBay diyeceğim ve sell it yourself butonuna basacağım. Şimdi bu ürünün eğer ben bir anda satılmasını istiyorsam ufak bir reklam çıkmam gerekiyor. Sonuçta taş sokakta bulmuşuz arkadaşlar. Burada yine post data kısmına gelip tıklıyorum ve şimdi yukarıda başlığı yine tekrardan yazacağız ve bu ürünün rengi ne olarak geçiyor? Yellow. Buraya yellow. Yellow yazamayız. Şunu kaldıralım, bunu kaldıralım. Buradaki noktalama işaretlerini yerinden kaydıralım ve buraya da yellow yazalım. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Bu sefer farklı bir şey yapacağım daha demin yaptığımdan sevgili arkadaşlar. Tekrardan AI yazmasını isteyeceğim. Bunun fiyatını da eğer fiyatı bulabilirsek, bunun fiyatını 14.99 yapacağım. Aynı ürünleri aynı fiyata satmayın. Yani bunu söylememdeki sebep aslında şu sevgili arkadaşlar. 14.99. Aşağı doğru iniyorum. Bakın burada ben artık bu ürüne reklam çıkacağım. Kampanyada çıkabilirim ama ben sadece reklam çıkacağım ve edit campaign diyerek buradan bunun oranını %20 yapacağım. Bu suggestion 12 veriyor ama niye biliyor musunuz? Ben bu ürünün satılmasını istiyorum. Bunu şu anlık deneme şeyi olduğu için buradan charity'yi kaldıralım. Yok kalsın. Satıldığı zaman %10'u da çocuklara gitsin. Öyle yardım yapabiliyorsunuz. Ben yapıyorum bütün satışlarımı. Ben herhalde o yüzden bu kadar çok rekorlar kırdım. Hatta yani bilmeyen arkadaşlar varsa ben eBay'de yani sertifika aldım. Kaç tane eBay'in satış okulunu bitirdim vesaire. eBay'de o kadar rekorlar kırdım. Bunun kitabını yazdım. Nasıl burada şey yaptığıma dair. Hani yaptığım şey size belki şey gelebilir ama sadece biraz artık action arıyoruz. List with display fees diyoruz ve ürünün artık satılmasını bekleyeceğiz. Peki sevgili arkadaşlar, ilk çılgın fikrimiz taş satmaktı. Bakalım taş satıldığı zaman size videosunu paylaşacağım. Büyük ihtimal bugün herhalde 3-4 tane taş satılır ve oradan aşağı yukarı 2-3 pound gibi bir para kazanacağımı düşünüyorum. Ama tabii ki 9 pound'u sattığımız bunlardan 1 kilo herhalde 100 tane falan yapar diye düşünüyorum. Ya da 70 tane. 70 tane kapının önünden alsak, kargoya versek 3 pound, eBay bizden 1 pound fee alsa 4 pound falan maliyeti olacak bunun.
Ve 9'a sattığımızı varsayarsak 5 puan satış başı kar yapacağız. Sıfır sermaye ile yeni ticaret fikirlerinde arkadaşlar. Satış gelince ben sizlere Instagram story'imde paylaşırım. Büyük ihtimalle bugün 2-3 tane gelecektir zaten. Ondan sonraki videolarda da görüşürüz. Eğer sizin de aklınıza satılan ya da satmak istediğiniz böyle çılgın fikirler varsa lütfen yorumda paylaşın. O ürünleri de sizin adınıza platformda nasıl satılacağını adım adım göstereyim. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.